Yabancı arkadaşlıklar edinebilmek için onların bulunduğu yere gitmek ya da onların bizim bulunduğumuz yere gelmesi lazım. Ancak eğer köyümsü yerlerde yaşıyorsanız veya küçük şehirlerde yaşıyorsanız turistlerin asla o bölgeye geleceğini asla düşünmeyin bile. Çünkü Türkiye'deki turistler başta Antalya olmak üzere genelde turizm bakımından gelişmiş şehirlere veya yerlere giderler. Türkiye'de turistlerinin genel olarak Ayasofya Camisi'nde ve yine İstanbul yapısı olan Sultanahmet Camisi'nde, Kapadokya gibi yerlerinde bulunurlar. İnternette yazarsanız beni uğraştırmamış ve böylece zaman açısından tasarruf etmiş olursunuz. Sadece bununla değil. Antalya'ya demiştik. Antalya'nın plajlarında bolca Rus ve yabancı bulunmaktadır. Ancak Türkiye'de bulunan çoğunluk nüfus genelde Ruslardan oluşur. İkinci çoğunluk Arap ırkı. Eğer bunları sevmiyorsanız sizlere şunu söyleyebilirim. Eğer yeterince paranız varsa ve başka ülkelere gitmek, kültürlerini öğrenmek için arabanızla ya da uçakla paranız yetiyorsa gidebilirsiniz. Ama eğer paranız yetmiyorsa ve tanışma uygulamalarının ismini şöyle bir verelim. Eğer yetmediyse ve bunlardan da hoşlanmadıysanız internette daha da araştırabilirsiniz. Dediğim gibi ya araştıracaksınız ya da kendiniz gideceksiniz. Ya da turistler size gelecek. Ben aynı zamanda hem Türk'üm hem de Tataristan vatandaşıyım. Ve bana sorsanız Türkiye'yi mi daha çok seviyorsun, Tataristan'ı mı diye soracak olursanız da ben iki ülkeyi de seviyorum. Ancak Tatar kızları ve Tatar erkekleri ve kadınları, bebekler, çocuklar totalde bana daha iyi geliyor. Sebebi ise Türkiye'yi sevmediğimden değil, seviyorum aslında. Evet, Türkleri, ancak çoğunluk bakımından Tatarlar daha kibardır bence. Ancak şunu söyleyeyim, ben Tataristan'a gitmedim ancak gitmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Evet, dediğim anlaşıldı ama tekrar tekrar söyleyelim. Bu üçüncü oluyor ama söyleyelim. Videonun sonu geldi ancak bunu tekrarlamadan videoyu sonlandırmayacağım. Ya araştırıp onların, yani turistlerin en çok geldiği yere doğru gideceksiniz ya da onlar size gelecek ya da onların kültürlerini araştırmak için siz onların ülkesine gideceksiniz. Ki yeterli paranız varsa ve o hedefteki ülkeye yakınsınız. Evet, görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.